Abdullah abi nasılsın? İyi misin?
Merhabalar, merhaba, günaydın.
Her zamanki gibi dinç.
Elimden geldiği kadar sevgili Suat, bugün 2000 kişi çalışıyor şirkette. Ben ne kadar dinç kendimi gösterirsem onlar da o moral motivasyonuyla çalışıyorlar. Ben ne kadar düşersem onlar da ki düşüyor otomatikman. Onun için bir patron çok dikkat etmek mecburiyetinde. Her sabah işe gelirken son derece dinç, sağlıklı ve gülümseyerek herkese merhaba diyerek işe başlamak mecburiyetindedir.
Abi şimdi Perakende günlerini ilk biz 2001 yılında yapmışız.
Hep beraber, evet.
Hep beraber. Aradan da 23 yıl geçmiş. Sektörün lideri olarak, sektöre en fazla emeği geçmiş bir insan olarak bu 23 yılda ne düşünürsün? Sektörde ne değişti, ne değişmedi abi?
Sevgili Suat, o günleri beraber yaşadık. Yani 23 yıl evvel geldiğimiz zaman bu sektörün bir araya gelmiş bir durumu bile yoktu. Daha doğrusu açıkça ifade etmek gerekirse sektör diye bir şey yok ortada. Arkadaşlar arasında 8-10 marka, kendimize göre kendimizi marka addedersek defalarca yıllar yıllar boyu bir araya geldik ki birleşelim diye muvaffak olamadık. Ne zaman ki 2001 yılı hiç unutmuyorum, Türkiye'nin milattır. 19 Şubat 2001 Türkiye'nin miladıdır. Büyük bir finansal krizin içerisine girdi. O finansal krizden nasıl kurtulduk ben hala şaşıyorum. O krizden sonra bir araya gelmeler başladı. İlk olarak çatı kuruluş BMD'nin kuruluşu için asgari bir sene bir araya geldik, buluştuk. Neler yapabileceğimizin yol haritasını çizdik. İki, seni tanıdık. Suat, bugünlerde eğer bu sektör bugünlere gelmişse bu 23 yıl zarfında özellikle ben sektör adına sana son derece müteşekkirim ve teşekkür ediyorum. Çünkü birleşmesinde, kaynaşmasında her yıl yapmış olduğun perakende buluşmalarında, yurt dışına yaptığımız seyahatlerde getirmiş olduğun çok önemli konuşmacılarla bizlere bir ışık tuttun. Sen de o ışığı aldın, faydalandın. Bize o ışık çok daha büyük bugünkü gördüğün sektörü yarattı. Onun için ben bugün tekrar sana sektör adına teşekkür ediyorum. Müthiş işler yaptın Suat. Yani ben mesela hiç unutmuyorum. Sene 2000 miydi, 2001 miydi, neydi? Joseph Siegel diye bir Amerikalı konuşmacı getirdi. Bizler de o konuşmacını Lütfi Kırdar'da en önde bütün kendimizi patron addettiğimiz, güya marka addettiğimiz bizler şöyle bir dizildik. Adam yüzümüze baka baka dedi ki siz bu işi bilmiyorsunuz. Çünkü dedi her biriniz üretim yapıyorsunuz. Üreticiden marka olmaz dedi. İki, her biriniz bayilik sistemiyle büyüyorsunuz. Bayilik sistemiyle marka olunmaz dedi. Biz kendi kendimize bunu, ya bu adam ne konuşuyor dedik ve güldük ama içimizde o gülmeyi doğru anlayan kişilerden bir tanesi bendim. Üretimde üretimi bıraktım. Bayilik sistemini kaldırdım ve bugünlere gelmesinde Kiğılı'nın o Joseph Siegel'a şükranı medyundur. Yani demek istediğim sektör diye bir şey yok. Sektör bugünlere kadar gelmiş, artık yüzlerce, binlerce kişi istihdam ediyor. Bugün milyona yakın, milyonun üzerinde insan bu sektörün içerisinde çeşitli markalarla hizmet veriliyor, istihdam yapılıyor ve müthiş bir sektör yaratılmış.
Abi şu anda sektöre baktığımızda eksikler neler? Daha ne hedeflerimiz olmalı?
Efendim eksiğimiz esasında yok ama Türkiye'nin yıllar boyu beraberce artık dost olarak bildiğimiz bir enflasyon belası var. Bu enflasyon belası olduğu müddetçe istediğin kadar her şeyi dört dörtlükte yapsan bu enflasyona gelip maalesef mağlup oluyoruz. Asgari her 7 yılda bir bu enflasyon geliyor, bizim içimize bir giriyor, girmesiyle beraber. Bugün %60'larda, %70'lerde bir enflasyon yaşıyorsak bu sistemi nasıl büyüteceğiz? Sistemi daha sağlıklı bir hale nasıl getireceğiz? Mümkün değil. Demek ki bizim dışımızda bir takım etkenler var. Ve Türkiye, biz buna alışmışız. Ben bu sektörün 55 yıllık müdavimiyim. Hatta hatta 58 yıl oldu. 1965'te başladım. O günden bugüne kadar bu enflasyonla harp ede ede beraber büyümeye çalıştık ve ancak bu kadar büyüyebildi. Sektör ancak bu kadar büyüyor. Sektörün önünde bu mania olmasa sektör Avrupa'ya, Amerika'ya, bütün dünyaya, diğer bütün gördüğüm markalarla başa baş, dişe diş mücadele edecek kabiliyette. Sektör çok şey öğrendi ama sektörün önünde maalesef bizi aşan durumlar var.
Abi Kiğılı dolu dizgin gidiyor maşallah. Neler yapıyor abi Kiğılı?
Neler yapmıyor ki yani? Neler yapmıyor ki? O günlerden bugünlere geldiğimiz zaman Hiç unutmuyorum, işte demin bahsettim. 19 Şubat 2001 yılında büyük bir facia oluşmuş. Türkiye 45-50 milyar dolar finans krizinin içerisine girmiş. Ayaklarım, bacaklarım birbirine vurmuş, titriyor. Ben ne yaptım diyorum. Mağaza adedim 17, çalışan adedim 209. Hiç unutmam. Ve battık dedim. Resmen battık o gün dedim. Düşün, 17 mağazamız var, 209 çalışanla biz battık dedik. Ama nasıl bir güç, Allah'ın nasıl hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde bugünlere gelindi. Birlik ve beraberlik, omuz omuza, başa baş, dişe diş mücadele ettik. Ve sen de yardım ettin bize. Düşün, titreyen, bacaklarım titreyen ben bugün 225 mağazaya çıktık.
Maşallah.
Şimdi sen bana bir sual sorsan, desen ki yurt dışı, ya bırak biz kendi içimizde nereden yurt dışı? Ya bugün yurt dışındaki yılın 50 tane mağazası var. Gel bunu nasıl idare ediyorsun? Sistem alıyor, idare ediyor. Sistem yapıyor. Sistemleri doğru kurunca her şey kendiliğinden olup bitiyor. Hayal etmediğimiz yerlere geldik. Bu kadar çalışanı, yani benim babam bugün <laughs> öbür taraftan çıkıp bugünkü halime gelip benden beraber 8 saat yaşasa koşa koşa tekrar kendi yerine gider. Onun için hayal etmediğimiz yalnız Kiğılı mı? Bütün görmüş olduğunuz alt alta sıralayalım en aşağı 40-50 marka o günlerden bugünlere geldi. Bu sektörü diri tutuyor, sağlıklı tutuyor, istihdam sağlıyor ve Türk ekonomisine çok inanılmaz faydalar sağlıyor. Onun için çok büyük işler yaptık. Çok büyük, hep beraber. Hep beraber büyük işler yaptık Suat'cığım.
Yurt dışına açılım devam edecek mi abi?
Şu an yapamıyoruz çünkü hani biz Türkiye'de kriz var diyoruz ya. Avrupalı krize hiç alışmadığı için Avrupa krizin içerisinde. Son 2-3 yıldan beri ciddi bir krizin içinde. Bu kriz devam ettiği müddetçe, çünkü Avrupa'nın birçok büyük şehirlerinde, yani büyük Almanya'dan bahsedelim, Fransa'sı, İtalya, İspanya, her biri bir krizin içerisindeler. Dolayısıyla bir de harpler öne geliyor. Bir bugün gördüğünüz bir Rusya-Ukrayna savaşı, Orta Doğu savaşları ciddi manada büyümeyi önlüyor. Dolayısıyla şimdilik duruyoruz, bekliyoruz. Duruma göre büyüyeceğiz veyahut da geri çekileceğiz.
Ama dolu dizgin yine devam.
Devam ediyoruz şu anda.
Dolu dizgin devam.
Şimdi abi Perakende Günleri 23. senesi. Senin için anlamı ne abi Perakende Günleri'nin?
Yani benim için anlamı şu. Ben senin yapmış olduğun bu perakende günleri sayesinde benim de ben kendimi geliştirdim. Birçok insan tanıdık. Hiç bilmediğimiz, tanımadığımız öyle insanlarla dost olduk. Ufkumuz açıldı. Her birimiz. Muhitimiz genişledikçe, insanlarla olan beşeri münasebetlerimiz arttıkça ondan aldığımız, dinliyoruz, ondan aldığımız bir takım bilgiler, benim karşı tarafa vermiş olduğum bilgilerle hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde büyüdük. Onun için tekrar ediyorum, İnşallah ömrün daha çok uzasın. 23 değil 46.yı yap ve bu sektöre inanılmaz faydalar sağladın. Birleşmeyi sağladın, dostluğu sağladın, birliği sağladın. Onun için tekrar sana teşekkür ediyorum.
Abi en önemli özelliklerinizden bir tanesi herkese bir şeyler öğretiyorsunuz ve kimseyi geri çevirmiyorsunuz. Telefonunuz her çaldığında kim olduğunu bilseniz bilmeseniz açıyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz abi?
Nevi şahsına münhasır diyelim. Ben içimdeki insan sevgisi fazla. Yardım sevgisi fazla. Ben şuna inanmışım. Birlik ve beraberlikten doğuyor bu kuvvet. Yoksa ben tek başıma işte geldim bugün 80 yaşına.
Maşallah.
Yani şimdi 20 yıl evvel, 40 yıl evvelki gücümle, kafayı çalıştırmamla bugün aynı mıyım? Bir müddet sonra da yakın bir gelecekte öyle veya böyle buradan gideceğiz. Demek ki böylesiyle tek başına bir iş olmuyor. Rakibin bile olsa hiç elini uzat. Çünkü sektör büyüyor. O sektörün büyümesiyle Türk ekonomisi kazanıyor. İnsanlar çoğalıyor, istihdam çoğalıyor. Her bir insanın refah seviyesi çoğalıyor. Bundan daha büyük bir mutluluk olabilir mi? Onun için ben hala ve hala benim meşhur bir numaram var. Herkesin elindedir. Herkese telefonumu kaldırırım. Yapabileceğim bütün işleri de 5 dakikada hallediyorum telefonum sayesinde. Dolayısıyla bana büyük bir güç katmıştır. Bu yoldan asla vazgeçmem. Bugün bile hala benden bir şey isteyen insana canımı veririm. Elimden ne geliyorsa bütün bilgileri paylaşırım ve hep birlikte yola çıkarım. Ne mutlu. Yani böyle güzel insanlar bir araya geldiği zaman sistem daha doğru bir hale gelmiş oluyor.
Abi hem işin başındasınız hem de işin yönetimini giderek devrediyorsunuz. Şu anda kimler sizin yanınızda?
Üçüncü kuşağa devrettim sevgili Suat'cığım.
Ben, kızlarım, kızlarımdan sonra her bir torunum. 6 tane torunum var. Şu anda bir numaralı torunum Sena. Sena şu anda şirketin yaşı 34, şirketin CEO'su. Bugün 2000 kişiye oy beraber, hep beraber bakıyorum. 10 yıldır yanımda yetiştirdim. Zaten ona baktıkça kendimi de görüyorum. Ben onun yaşındayken bu kadar muvaffak olmuş değildim. Ne mutlu ki hakikaten her biri teçhizatlı. En önemli üniversitelerde okumuşlar. Bilgi birikimleri fazla. Asgari 2 lisan biliyorlar. Ben hala doğru dürüst gakkuk diyerekten lisanımı götürmeye çalışıyorum. O günlerden bugünlere geldi. Onun için Türkiye'nin geleceği çok parlak, çok büyük gelecek vaat ediyor. İnanılmaz büyük bir sektör. Bu sektörün her oyuncusunu hiç çekinmeden gelsinler, çalışsınlar. Bu sektör her bir insanı doyuracak kapasitede bir sektör. Ne mutlu bu sektörün içinde olanlara.
Şimdi 23 yılda siz sürekli geldiniz. Bütün perakende günlerine geldiniz. Her gelişinizde bir olay oldu zaten. Anılar abi. Unutamadığınız perakende günleri.
Vallahi Suat, seninle beraber o kadar çok anı yaptık ki. Yani sen 23 yaptın, ben en aşağı 46'nın üzerinde anım vardır. Fakat en önemli anılarımızdan bir tanesi, yani sektörün en önemli patronlarını, sen kalktın şalvar giyindik. Ya düşünebiliyor musun, her birimiz kadınlı erkekli şalvarlarımızı girindik. Bir koro tuttuk, şarkı, türkü söyledik. Türküler söyledik. Yani şimdi bana üste para versen ben şalvar giyip türkü nasıl söyleyebilirim? Ama sen bunları yaptın.
O güzelim yılları bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Saçlarından bana
Yani öyle bir oyun oynadın ki Serdar Sunay'la beraber Beyazıt beni kalktın ne hallere düşürdün bir Fener Galatasaray rekabetinden. Yani inanılmaz, o gün çok da sinirlenmiştim ama sonra kahkahalarla güldüm mesela. Ne durumlara düşürdüğünü hatırlıyorum. Onun haricinde o kadar çok şey var ki nasıl söyleyeyim, her birimiz her yıl sektörün büyüklerine bulunmaz hediyeler yaptık. Yani bir jüri meydana getirdi. O jüri sektörün abisini seçti. Sektöre en çok faydalı olan kişiler tek tek senin sayende bugün her birimizin hatıralarında bugün bir plaketler vardır. Şükran plaketlerimiz vardır. Teşekkür plaketleri vardır ki bunlar hepsi senin sayende oldu.
Abdullah abinin ödülünü hemen buraya alalım. Alkışlarla yaşam boyu onur ödülü. Abdullah abicim sağ ol vallahi teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yüzlerce, binlerce kişiyi ufkunu açtın. Ben hatırlıyorum o Lütfi Kırdar'ın salonu <laughs> 3000 değil 6000 olsaydı 6000 kişi dolardı. Onun için devam. Devam. Eğer sağlığım müsaade ettiği müddetçe sakın ola ki ben sana bir elim üstünde olsun. 23 değil inşallah sağlığım müsaade etsin. Sen devam et. Devam ettikçe bu sektör daha da büyüyecek.
Sağ olun abi. Son olarak abi, sektöre neler söylemek istersiniz? Ne mesajlar vermek istersiniz yeni yılda?
Sektör hiçbir zaman menfi bir şekilde etrafa bakmasın. 2024 neler gelecek? Yani bugün konuşulanlar iyi konuşulmuyor ama hiç kimse moralini bozmasın. Bir de hiç kimse havaya girmesin. Bak bu sektöre vereceğim bir numaralı konuşmanın en önemli şeyi, biz hazır giyimciler çok çabuk havaya gireriz. Ayaklarımız yere basmaz. Yukarıdan bakmaya başlarız. İnan bunu yapanlar, ayakları yere basmayanlar, yukarıdan basanların her birinin en fazla 10 yıllık ömrü vardır. Eğer sağlıklı bir şekilde ayaklarının yere basmasını istiyorsan, son derece sağlıklı, yardımlaşarak bir araya gelirsek bu sektörü büyük yerlere taşımış oluruz. Türk ekonomisine inanılmaz faydalar sağlarız. O bakımdan benim sektöre vereceğim bir numaralı şey, sakın ama sakın ayaklarınız havaya girmesin. Havaya girmeyin. Kendinizi sanki bu işin en iyi bileni, haline getirmeyin. Bunları kafanızdan çıkartın. Son derece sağlıklı bir şekilde gülerek, oynayarak tekrar güzel günlere kucağımızı açalım. Hep beraber gidelim.
Peki abi, gençlere fırsat veriyorsunuz. Sektör yeteri kadar gençlere fırsat veriyor mu?
Bence vermiyor. Maalesef vermiyor. Çünkü sektörden kayışlar başladı. Yani bu sektörden diğer sektörlere kayış başladı. Onun için yeteri kadar veriliyor mu? Marka da gelmiyor Suat'cığım. İşin yeni marka gelmiyor. İşin kötü tarafı orada. Yani bugün açıkça ifade etmek gerekirse kadın giyim tamamen yurt dışında Avrupalıların eline geçmiş durumda Türkiye'de. Yani kadın giyimi dediğim vakit Türkiye'nin nüfusunun %50'si kadın olarak kabul edersen Türkiye'de marka, kadın markasında yani bir elin parmağı kadar bir marka sayacak olursak marka yok. Ama Türkiye'nin çok kuvvetli olduğu sektörler var. Nedir bu? Mesela erkek giyim. Erkek giyimde çok kuvvetlidir. Blue jean sektöründe Avrupa'ya başa baş, dişe diş mücadele edecek markalarımız vardır. Yani burada büyüme hızlan olması lazım. Ama en fazla büyüme de kadın giyiminde oluyor. Çünkü kadın erkek gibi değil. Kadın 2 ayda bir, ayda bir, 15 günde bir mağaza dolaşıyor, yeniliğe bakıyor, renge bakıyor. Dolayısıyla bizim hızlı büyüyemememizin ana sebeplerinden bir tanesi de kadın giyiminde çok eksik ve geri kalışımızdır.
Abi pandemide böyle herkesi çok şaşırtan bir şey yaptınız. Pandemi patladı. Siz internet sitesinden ihtiyaç maddesi satmaya başladınız.
E-ticarette çok kuvvetliyiz. Dijital ortamda çok kuvvetliyiz. Sistemi doğru oturttuk. Şimdi pandemi başlayınca haliyle bizim erkek giyiminde ki satışlarımızda büyük parça satışlarımızın hepsi gitti. Takım elbiseydi, ceketti. Ne geldi onun yerine? Eşofman takımlar geldi, terlikler geldi. İşte rahat giyim geldi. Çünkü pandemide sağlıklı bir şekilde dışarıya çıkamadığın için. Dolayısıyla erkek giyiminde büyük bir zafiyet yaşandı. Uzun müddet bütün sektörlerde bu sıkıntı e-ticareti de vurdu. Bizim oradaki satışlarımız, yalnız ben değil, diğer markaların da satışlarında ciddi bir durgunluk başladı. Bizim e-ticaret sistemimizde arka mutfağımız çok kuvvetlidir. Her aldığımız siparişi 24 saatte teslim ederiz. Böyle bir güzel bir sistem kurulmuştur. Benim torunum Sena kafasını çalıştırdı. Bir gün geldi dedi ki dede, Çok ihtiyaç maddesi bugün çok önemli. Sağlık ürünleri çok önemli bir hale geldi. Bizim de dost olarak çok yakın aile, Kiğılı ailesinden Hayat Kimya sağlıklı ürünler yapıyor. Onlarla müracaat ettik. Bize sağ olsun benim amcaoğlu. Bir gün bir baktık bir kamyon yüzlerce bütün sağlık ürünlerini getirdi. Mutfak malzemelerini getirdi. Efendime söyleyeyim. Başladık onun şeyine. Yani sadece hizmet için yaptık. Bu işe başladığımız vakit işte çeşit çeşit kadın hijyeninden tutun, sağlık ürünlerinden tutun, mutfak araç gereçlerinden tutun, bulaşık temizleme, deterjanlar. Bunları koymaya başladık ve hızlı bir şekilde 24 saatte servis yaparaktan evlere teslim yapıyorduk. Biz bunu kar etmek gayesiyle değil, tamamen kendi müşterilerimize bir hizmet aracı olarak, bir karlılığımız da yoktu. Türkiye'nin en büyük fasulyeymiş, nohutmuş, büyük markaları bize müracaat etmeye, yani gel benim malımı sat. Dünyanın en büyük markaları bize müracaat etti. Bizim de mallarımızı sat dedi. Ulan biz ne yapıyoruz ya dedik. Bu çok enteresan, bilmediğimiz, sağlıklı bir şekilde yapmadığımız bir iş. Biz sadece bir hizmet için yapmıştık bu işi. 3 ay bunu devam ettirdik. Geceli gündüzlü çalıştık. Sırf kendi müşterilerimize çok büyük bir hizmet yaptık. Ben devam etseydim yapabilirdim de bunu. Fakat kendime yakıştıramadım. Yani kendimin esas mesleğim bu, bilinen bir meslek. Öbürünü de çok rahatlıkla yapabilirdim. Çünkü 10 günlük bir stokla çalışıyorduk. Biz bugün bir yıllık stokla çalışıyoruz. Bu gördüğün işi yaptığın vakit 10 günlük stokla çalışıyorsun. Bayılmıştım böyle bir işe. Fakat devamını getirmedik. Orada kaldı. Ve sadece bu hizmeti torunum sayesinde 3 ay yaptık ve güzel bir hatıra da oldu. Müşteriler nezdinde de iyi bir itibar kazandık.
Peki abi, her gün gidiyor musunuz ofise?
Ben her hafta Gebze'deki iş yerime pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. 4 gün giderim. Sabah saat 10 deyince işin başındayım. Hala işin başındayım ama her birinden çalışanlardan briefing alıyorum. İşin gidişatı hakkında bilgi alıyorum. Onlarla konuşuyorum. Kendi bildiklerimi anlatıyorum. 5. gün cuma gününü kendi Zorlu Center'daki ofisimde geçiriyorum. Burada da çeşitli şekillerde randevularımı burada ayarlıyorum ve burada birlikteliğimi geçiriyorum. Zaten cumartesi, pazarda işte torunlarımla bir araya gelerekten keyifli sabah kahvaltıları, sohbetlerle günlerimi geçirmeye çalışıyorum.
Son abi, futbolla ilişki devam ediyor mu?
Futbolla ilişkiyi maalesef bitirdik. İyi bir Fenerbahçeliyim. Çok büyük hizmetlerim de oldu. Ama artık Yani Fenerbahçe hayatımın en önemli bir parçası. Yani neredeyse gün gelmiştir, kendi işimin bile önüne geçmiştir. Feneryumlarda büyük hizmetler yapmışımdır. Feneryumların bugüne kadar gelmesinde çok önemli bir pay sahibi. İnanılmaz büyük işler yaptık. İnanılmaz büyük cirolar yaptık. Taraftara kendimizi sevdirdik. Çok güzel işler yaptık Fenerbahçe'de. Ama her şeyin gibi bir gün gelecek noktayı koyacaktık. Ali Koç'la şu anda devam ediyor. Kendisine başarılar dilerim. Fenerbahçe bugün çok iyi gidiyor bu sene. Heyecanlı içerisindeyiz. İnşallah şampiyon oluruz.
Gamsız hayat, herkese başkasına, garip oyunları. Gamsız hayat, herkese başka kurar, ah be tuzakları. Gamsız hayat, herkese başka sorar, geçmiş hesapları. Gamsız hayat, herkesi başka yorar, görmez gözünün yaşı.